İl Genel Meclisi Ağustos ayı oturumları 5. birleşimle tamamlandı.
Elazığ İl Özel İdaresi'ne bağlı İl Genel Meclisi Ağustos ayı oturumları 5. birleşimle devam etti.
Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum. Yoklama ile başlıyoruz.
Meclis Başkanlığı'nı İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumların birleşiminde 6 gündem maddesi ve önergeler görüşüldü.
Basın sunulacak.
Bu kapsamda Kovancılar'a bağlı Şenova Köyü ile Palu ilçesi Kuru Mezra arasında bulunan yolun incelemesi konusuyla ilgili olarak hazırlanan Altyapı Hizmetleri Komisyonu inceleme raporu görüşüldü. Daha sonra madde oylamaya sunularak oy çokluğuyla kabul edildi.
Kabul etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Mecliste Sivrice ilçesine bağlı Kavallı Köyü ziyaret mezrasında bulunan tarımsal arazilerin daha verimli kullanılması amacıyla nelerin yapılabileceği konusuyla ilgili olarak hazırlanan Sulama ve İçme Suyu Komisyonu inceleme raporu görüşüldü ve oy çokluğuyla kabul edildi.
Ziyaret mezrasında bulunan tarımsal arazilerin daha verimli kullanılması amacıyla nelerin yapılabileceği konusu ile ilgili olarak hazırlanan Sulama ve İçme Suyu Komisyonu inceleme raporunun okunarak konunun görüşülmesi.
Komisyon inceleme raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Daha sonra valilikten havale yazıları okunarak oylamaya sunuldu.
Valilik makamına Elazığ ili Merkez ilçesi Korucu ve Koçkere köylerinde 7269 sayılı kanun kapsamında hak sahibi olan afetzede ailelere kalıcı konutların yapılacağı afetzede yerleşim alanları için Arma Planlama Harita Mühendislik Proje İnşaat Limit Şirketi tarafından hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı İl Genel Meclisi'nde görüşülmesi istenmiştir.
Havalesi için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Gündem dışı söz alan meclis üyesi Osman Dilek, İl Özel İdaresi'nde çalışan bazı personellerin mesai saatlerinde siyasi parti temsilcileriyle birlikte köy köy, belde belde gezdiklerini iddia ederek Elazığ valisine seslendi.
Bu hafta içerisinde bazı birim müdürleri, genel sekreter yardımcıları mesai saati içerisinde böyle siyasetçilerle beraber miting demeyelim de o havada köylerde şurada burada toplantı yapıyorlar. Vatandaş burada. Şimdi bu arkadaşların siyasi tercihlerine, siyasetçilerin peşinden gitmelerine, beraber çalışmalarına ben bir rahatsızlık duymuyorum. Bizi ilgilendiren yönü şu, mesai saatleri içerisinde bu arkadaşların görevde olması gerekirken Siyasetçilerle beraber köy köy, belde belde, belediye belediye geziyorlar. Bu gezme şeyinde mesai süreci içerisinde olduğu için haliyle burada vatandaşın bekliyor. Vatandaş geliyor, işi gücü olan vatandaş burada bekliyor, perişan oluyor. Bir tek genel sekreter burada. Genel sekreter de vilayetten şuradan buradan çağrıldığı zaman vatandaş geldiğinde burada muhatap kimseyi bulamıyor. Bu yatırımcı daire müdürleri de bu siyasetçilerle beraber gezdiği için sıkıntılar oluyor, problemler oluyor. Bu süreç içerisinde tekrar hatırlatmak istemiyorum. Burada yine pazartesi, salı günü yine burada meclis üyeleri arasında da bu müdürlerle ilgili sıkıntılar, problemler oldu. Onları şey yapmak isterim. Dediğim gibi burada Sayın Valime sesleniyorum buradan. Bu tür konularda mesai saati içerisinde bu arkadaşlar tercihlerini yapmalı. Ya devlet dairesinde görevlerini yapmalı ya da siyasetçilerle beraber gidiyorsa yani ona göre bir tedbir, bir çare üretilmeli.
İl Genel Meclisi Ağustos ayı oturumları sona erdi.